dokuzuncu sınıf edebiyat ikinci dönem birinci yazılı. Evet arkadaşlar, oldukça önemli bir prova ile beraberiz. Ne yapacağız? Bugün size tam üç prova gelecek. Soru yakalama odaklı gideceğiz. Konuları tekrar edeceğiz. Biliyorsunuz ki daha önce de bir prova ve bir full tekrar çektim. Onun hepsini bitirmeniz çok önemli. Onun özelinde bunlar evet bir yazılı tekrar, yazılı provası. Bizim burada yapacağımız şey dokuzuncu sınıf oynatma listemizi yalayıp yutmanız. dokuzuncu sınıf oynatma listemi bitirdikten sonra zaten o sınavdan yüz alacaksınız. Başka ka- kaçarı uçarı yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha önceki birinci dönemdeki sınavlarınızda hep böyle benzer sorular çıktı. Yine amacımız bu ama M E P yapacağı için, tüm Türkiye genelinde olacağı için ben de M E P senaryoların hepsini taradığım için dokuzuncu sınıf oynatma listemi bitirmeniz çok çok kıymetli. Ve bu sene ve ondan sonra siz de ona geçeceksiniz. onuncu sınıf, on birinci sınıfta da kullanacağımız kaynağımız Edebiyat Başucu kitabımız budur. En çok sorduğunuz sorulardan bir tanesine cevap. Bu kitabı temin edip masalarınızda bulundurup bundan sonraki derslerimize de hazırlanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda üniversite sınavında da kullanabiliyorsunuz. Değişmeyen bir kaynak biliyorsunuz ki arkadaşlar. Evet, şimdi bir gelsin bakalım provamız. Dediğim gibi bugün çok fazla prova gelecek. Bir de canlı yayınımız gelecek. O yüzden siz ne isterseniz ben yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunu görüyorsunuz. Bir de rahatsızım birazcık, ona rağmen geldim, burada işimin başındayım, işimdeyim, gücümdeyim. Siz ne isterseniz bunu çekmek üzere burada bulunuyorum. O yüzden benim de sizden çok küçük bir istirhamım olacak. Ne demiştik? Bir sözleşme yapmıştık sizinle. Bir videoyu beğenip siz ne isterseniz ben çekecektim. Siz de videoyu beğenip kanala abone olup bir tane de arkadaşınıza kanalı önerirseniz, abone yaparsanız aşırı derecede mutlu olacağım. Bir milyona giden yolculuğumuzda beraberiz. Sonuna kadar beraberiz. Son dakikaya kadar beraberiz. Hadi başlayalım. Hadi biraz parlayalım ve parlatalım. Şu sınavdan yüzleri bir alalım istiyorum arkadaşlar. Gelsin bakalım ekranımız. Evet, ikinci dönem birinci yazılı provamızda gelmiş oluyor. Şimdi ben size hikaye türlerini verdim. O kadar heyecanlı anlatıyorum ki bu arada küpem falan düştü, fark ediyorsunuz. Hikaye türlerini verdim. Ee, özelliklerini verdim. Olay hikayesi, durum hikayesi kesin çıkacak. Şöyle bir tekrar ede ede gitmek istiyorum sizinle arkadaşlar. Hangisi olay hikayesidir, hangisi durum hikayesidir? Siz de benimle birlikte şöyle bir aşk ile tekrar edin. Bu hikayelerde genellikle sürpriz ve çarpıcı bir son vardır. Hangi hikayelerdir bunlar? Olay hikayeleridir değil mi? Çarpıcı bir son görüyorsunuz. Çehov tarzı hikaye olarak da bilinir. Hangi hikayedir bu? Durum hikayesidir. Anton Çehov tarafından biliyorsunuz getiriliyor bizim edebiyatımıza ve arkadaşlar durum hikayesi bizim edebiyatımızda Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal en önemli temsilci olarak karşımıza çıkıyor. Hareketli bir anlatım yoktur. Yaşamda belli kesitler ele alınır. Bakın hareket yok artık. Belli bir kesit veriyorum. Artık yine durum hikayesine gitmiş oluyorum. Olaydan çok tasvirlere dayalı durağan bir anlatım vardır. E az önce söylediğimiz işte hareket yok, durağan bir anlatım var. O takdirde durum hikayesine Gidiyorsunuz arkadaşlar. Kişilerin iç dünyası ve karşılaştıkları sorunlar anlatılır. Nerede anlatılır hocam bu? Yine durum hikayesinde anlatılır. Serim, düğüm, çözüm bölümlerine sıkı sıkıya bağlı kalınır. Nerede bağlı kalınır hocam serim, düğüm, çözüm bölümlerine? Olay hikayesinde bağlı kalınır diyoruz arkadaşlar. Şimdi kafiyeye geçtik. Kafiye redif bizim için oldukça önemli ama bakın burada bir tekrar yapmak istiyorum size özellikle. Şimdi kafiye dediğimiz zaman burada ses benzerlikleri olacak ama redif dediğim zaman artık görev benzerlikleri olacak arkadaşlar. Bu sebeple dil bilgisi konularını bilmeniz çok önemli. Size yirmi bir günde dil bilgisi kampımı önereceğim. Oldukça önemli. Hatta şuraya etiket olarak da bırakırım ama kitabını ve kampını da göstereyim. Şu kamp arkadaşlar. Oynatma listesinden siz burada sözcükte yapı kısmını bitirirseniz zaten redifleri, kafiyeleri, redifleri özellikle kolay göreceksiniz. Çünkü redif demek ne demek? Artık redif demek artık aynı görevde ekler demek. O yüzden oldukça önemli. Şimdi beraberce bir bulalım istiyorum. Ben sizde uyakları istedim ama hadi biz de redifleri de gördükçe söyleriz. Bakın şimdi. Bin, bin, bin yaşasam bir gün gibi geçecek, her fert ecel şerbetinden içecek. Bakın şimdi arkadaşlar. Kelimenin köklerini aldınız. Geçmek ve içmek değil mi? Yazalım buraya daha güzel anlaşılsın. Geçmek ve içmek. Siz burada hangi sesleri benzer olarak görüyorsunuz? Ç sesi. Tek bir ses gördünüz değil mi? Evet, tek bir ses gördünüz. Ç sesi benzer dediniz. Tek bir ses benzer olduğu için de buna ne dedik artık arkadaşlar? Yarım kafiye demiş olduk, tamam mı? Tek ses benzerliği bize yarım kafiyeye götürdü diyoruz. Peki sonra bakıyorum o ecekler de benzer hocam. Peki aynı görevde mi? Ona bir karar vereceğim. Çünkü görev aynılığı ancak onları redif yapabilir. Geçecek dediğim zaman o geçecek diyebilirim. Şahıs var. O halde buradaki ecek kipekidir. Hangi kipeki? Gelecek zaman kipeki değil mi? Gelecek zaman kipeki. Buradaki ecek de aynı şekilde. O zaman ne diyeceksiniz arkadaşlar buna? Eceklerde redif diyeceksiniz. Çünkü aynı görevde kullanıldıkları için ve her ikisi de gelecek zaman kipeki olduğu için diyeceğiz. Devam edelim. Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın diyoruz. Arkadaşlar akın kelimesi içinde geçti mi sakının? Evet. İşte bu içinde geçme durumuna biz ne diyorduk? Tunç kafiye diyorduk. O zaman akın kelimesi sakının elin içinden içinde geçtiği için ne diyeceksiniz artık? Tunç kafiye demiş olacaksınız. Devam edelim. Yollarda kalan gözlerimin nurunu yordum. Kimdir o nasıldır diye rüzgarlara sordum. Şimdi kökü bir alalım mı beraber? Hadi bir alalım ve orada neyi görelim? Kafiyeyi görelim. Aman. <laughs> Ben böyle çok heyecanlı bir tip olduğum için biraz bir şeyleri devirebiliyorum.
Yormak ve sormak arkadaşlar. Hadi alalım. Yormak ve sormak diyelim. Hangi seslerin benzer olduğunu bana söyler misiniz lütfen? Or. Or nedir? İki ses benzerliği. O zaman diyorsunuz ki hocam orlar benzerdir ve or sesi iki ses okuttuğu için bu artık tam kafiyedir diyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? İki ses okuttum, tam kafiye. Sonra dumların aynı görevde olup olmadıklarına bakıyorum ve aynı görevde iseler bunlara ne diyoruz? Redif diyoruz. Bakalım. Yordum, sordum. Bakın ben yordum. O zaman buradaki M şahıs eki oldu artık. Şahıstan bir önceki de kip oldu. Ben sordum, şahıs bir önceki kip. Yani ne dediniz? Artık dumlar arkadaşlar rediftir dediniz mi? Bence dediniz. Çünkü aynı görevde oldukları için dil geçmiş zaman ve şahıs ekini görmüş olduk. Devam edelim. Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk. Soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her soluk. Bakın şimdi burada luk eklerinin benzer olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yolculuk ve soluk kelimelerine baktığınız zaman buradaki luk seslerinin benzer olduğunu görüyorsunuz. Ve luklar benzer olduğu için ve üç ses okuttuğu için ne diyorsunuz artık arkadaşlar? Zengin kafiye diyorsunuz, tamam mı? Luk sesi artık üç ses okutuyor ve zengin kafiyedir diyoruz. Peki hadi bakalım. Üçüncü sorudayız. Böyle bir soru gelmesi muhtemel biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ne demişiz? Bu parçada hangi edebi türe ait özellikler ağır basmaktadır demişiz. Artık bu edebi türleri ben size anlatmıştım. Değil mi? Hepsi dokuzuncu sınıf oynatma listemde, lütfen bakın. Ne geliyor aklımıza? İşte roman geliyor, öykü geliyor, gezi yazısı geliyor, makale, deneme, sohbet. Bunların hepsi bir edebi tür olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki bunlara hangisi bunlarda ağır basmaktadır? Bir beraber bakalım. Şimdi okuyacağız metni. Size de böyle bir soru gelebilir. Karar vereceğiz ve sebebini de beraberce konuşuruz. Karadeniz'in en yeşil yerlerinden biri olan Rize'ye adım attığım an temiz hava ve doğanın eşsiz güzelliği beni karşıladı. Var mı bizi Rize'den izleyen, bir görebilir miyim? Dağların eteklerine kurulmuş bu şehir sadece doğasıyla değil, aynı zamanda kültürü ve insanıyla da beni büyüledi. Rize bir şehirden çok yeşil ve mavinin kucaklaştığı bir cenneti andırıyordu. Arkadaşlar Rize'ye gitmiş, görmüş ve bize bunu yansıtmış mı? Evet. Peki ben buna ne diyorum artık? Gezi yazısı diyorum değil mi? Gezip görülen yerler anlatılıyor ve gezip görülen yerler en ince detaylarıyla bize veriliyor. Öznellikler de işin içine katabilir. Çünkü böyle eşsiz manzara dediği zaman, çok güzeldi dediği zaman artık orada kendi fikirlerini de işin içine katmış oluyor diyebiliriz. Peki aşağıdaki parçada hangi bakış açısı kullanılmıştır demişiz. Ee, bir buna bakalım. Bir de aklımdayken şunu sorayım. Canlı yayını bugün saat kaçta yapalım? Bir aşağıya yazar mısınız arkadaşlar? Kaçta istiyorsunuz? Onun da bir e, cevabını göreyim, ona göre açacağım.
İftar sonrası olursa tabii güzel olur benim için. Peki hadi bakalım hangi bakış açısı kullanıldı? Her gün saatlerce konuşuyorum Necdet'le. Servetim, ailem üstüne sırlar veriyorum. Ama iki konu var ki onları açıkça ele almayı hiç canım istemiyor. Birincisi beni bu yolculuğa çıkmaya iten gerçek nedenler. Bu konuda Konstantinopolis'ten bazı kitap alımları yapmak istediğimi söyledim. O da hangileri olduğunu sormama inceliğini gösterdi. Bakın artık burada bir kahramanımız var ve kahramanımız yaşadıklarını bize anlatıyor arkadaşlar. İşte buna ne diyorsunuz? Kahraman anlatıcı bakış açısı diyorsunuz değil mi? O yaşadıklarını bize anlattığı için kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılmıştır. Ya bakış açıları bizim için oldukça önemli. Gözlemci deseydik mesela işte o gördüklerini anlatacaktı. Ee, ya da mesela gözlemci olabilir, kahraman anlatıcı bakış açısı olabilir. Daha çok en çok aslında bunlar çıkıyor. Peki beşe bakalım, aşağıdaki dizelerde hangi söz sanatı kullanılmıştır demiş. Hemen bir beraberce bakalım arkadaşlar. Dadaloğlum der ki belim büküldü, gözümün cevheri yere döküldü. Bakın şimdi burada belim büküldü derken beli gerçekten bükülmüş olabilir mi? Birinin beli bükülmüş olabilir. Evet, gerçeklik kapısından geçiyor. Ama burada hem gerçek anlam var hem de mecaz anlam var. Yani bir biraz yorulmuş değil mi? Yorgunluğundan bahsediyor. Dolayısıyla hem gerçek hem mecaz var ama biz burada yoğun olarak mecazı kastettiğimiz için artık burada kinaye vardır arkadaşlar. Yani bir cümleye baktığınız zaman siz orada hem gerçek kapısı hem mecaz kapısı görüyorsanız ama yoğun olarak mecaz kastediliyorsa, yani artık oradan e, anlamsal olarak mecaza ağırlık veriyorsanız biz bu sanata kinaye adını vermiş oluyoruz. Şimdi ben size bir şiir verdim. Aşağıdaki şiirle ilgili soruları cevaplamanızı isteyeceğim. E, şiirimizi okuyalım. Sonra şiirin temasını bulmanızı isteyeceğim. Şiirin nazım birimini, nazım biçimini, kafiye rediflerini ve kafiye düzenini beraberce bulmuş olacağız arkadaşlar. Hadi bir birlikte bakalım. Ilgaz Dağları. Siz ağaçlar elbet beni bildiniz. Ben sizden ayrılmış yürür bir dalım. Ey çamlar, köknarlar, ey yeşil deniz, ben kendi kendine sürür bir dalım. Kırığım, içimden çıkmaz bu acı. Gün oldu başıma hasretin tacı. Düşündüğüm zaman asıl ağacı, içimi yalnızlık bürür bir dalım. Arkadaşlar burada şiirin teması yalnızlık ve gurbet diyebilir misiniz? Evet dersiniz değil mi? Yalnızlık ve gurbet diyebilirim. Peki şiirin nazım birimi nedir? Nazım birimi deyince beyit mi, dörtlük mü, bent mi bu aklıma gelecek. Dört tane dize gördüğüm için ne diyorum artık? Dörtlük diyorum değil mi? Nazım birimimiz artık dörtlüktür diyorsunuz. Peki nazım biçimi dediğinizde neye bakarsınız? Koşma mı, semai mi, varsa mı buna bakarsınız. Koşma ise aslında heceleri sayacaksınız ve o hecelerde on bir heceyi gördüyseniz koşma diyeceksiniz. Bakalım hemen.
Ünlüleri de sayabilirsiniz bu arada, fark etmez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on birli hece ölçüsünü görürseniz arkadaşlar ne diyecekmişsiniz buna? Koşma diyecekmişsiniz. Ee, bu arada ölçüyü yazarken de sadece hece ölçüsü yazmayın. Mesela on birli mi sekizli mi bunu da yazmanızda fayda var. Koşma nazım biçimiyle yazılmıştır. Peki nasıl bir şiirdir bu artık? Mesela şiirin türünü gördüğünüz zaman da lirik bir şiirdir değil mi? Lirik şiir diyebilirsiniz çünkü bir sevgiden bahsediyoruz. Şimdi bir sonraki sorum kafiye ve redifleri belirlemek üzerine. Kafiyeleri hemen bir belirleyelim arkadaşlar. Ee, bildiniz, dalım, deniz, dalım. Bakın şimdi aslında okurken de bir böyle bir ses benzerliklerini görüyorsunuz değil mi? Bildiniz ve deniz. Buradaki nizleri gördünüz ve bunlar aynı görevde olmadıkları için, benzer sesler oluşturdukları için bakın ses benzerliklerine biz ne diyorduk? Kafiye diyorduk. Burada üç tane benzerlik gördüğünüz için nizler üç ses benzerliği okuttuğu için biz bunu ne dedik arkadaşlar? Zengin kafiye demiş olduk. Peki e, bildiniz, dalım, deniz, dalım dedik. Başka ne var? Başka yok değil mi? Tamam, başka yok. He, burada R dalım var. Tamam. R dalım, R dalım. Ee, burada yürür bir dalım, sürür bir dalım diyoruz ya arkadaşlar. Buradaki R bir dalımlar aslında neyi verdi size? Bakın R bir dalım aynı ses benzerliği olduğu için bu R bir dalımlar size redifi verdi. Sözcük halindeki redifleri belirlediğiniz zaman bu şekilde karar vermeniz gerekir. Zengin değil, redif diyeceksiniz artık. Çünkü sözcük halinde bir redif görmüş oldunuz. Peki yürür ve sürür kelimelerine baktığınız zaman orada bir ses benzerliği görüyor musunuz? Ben mesela yürü ve ürü seslerini görüyorum değil mi? R bir dalımlar zaten redif olduğu için ürüleri ne olarak aldınız artık? Zengin kafiye olarak almış oldunuz. Çünkü üç ses benzerliği okuttuğu için ürüler artık zengin kafiyedir diyorsunuz arkadaşlar. Zengin kafiyedir diyorsunuz. Peki devam edelim. Kırığım içimden çıkmaz bu acı, gün oldu başıma hasretin tacı. Düşündüğüm zaman asıl ağacı, içimi yalnızlık bürür bir dalım. Hemen bir bakalım, benzerlikleri bir görmeye çalışalım. Acı ve tacı ve ağacı. Burada sadece bunları görebiliyorum. O zaman buna ne diyeceğim? Acı, acı, acı. Üç ses benzerliğini görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Acılar üç ses benzerliği. O takdirde bunlara ne diyorsunuz arkadaşlar? Zengin kafiye diyorsunuz. Üç ses benzerliği olduğu için. Şimdi bunların kafiye şemalarına da beraber bakalım. Ne diyeceksiniz? Aslında aynı seslere aynı harfleri vereceğiz. Bildiniz A, Bir dalım B, deniz A, bir dalım B. Bakın A, B, A, B. O zaman bu bir çapraz kafiye olmuş oldu. Acı, tacı, ağacı, bir dalım. Bakın D, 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 B. Bu da artık ne oldu? Düz kafiye olmuş oldu. Dümdüz bir şekilde okuduğumuz için. Burada dikkat etmeniz gereken nokta aynı görevlere redif demeniz. Tamam mı? O görevler bizim için önemli oldu. Peki şimdi bir boşluk doldurma isteyeceğim sizden. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz diyeceğim. Sami Paşazade Sezai adlı eseriyle modern hikayeyi oluşturmuştur. Hangi eseriyle modern hikayeyi oluşturdu? Bir gelsin cevaplar. Küçük Şeyler değil mi arkadaşlar? Küçük Şeyler isimli eseriyle ne yapar? Modern hikayeyi oluşturmuş olur. Dünya edebiyatında hikayenin ilk örneğini Boccaccio vermiştir. Hangi eseriyle vermiştir? Decameron isimli eseriyle vermiştir diyorsunuz. Bir olayı yer, kişi, mekan ögelerine bağlı kalarak kronolojik bir sırada anlatan hikayelere ne diyoruz? Bakın yer var, olay var, mekan var. O zaman biz buna ne diyoruz? Maupassant tarzı hikaye, yani diğer bir ismiyle olay hikayeciliği diyoruz arkadaşlar. Peki aşağıdaki metinlerde kullanılan anlatım tekniğini yazınız. Bakın anlatım teknikleri de gelebilir. O yüzden bunlar da önemli. Hemen bir bakalım beraber. Evleneceğimiz zaman ne çok ev bakmıştık. İşten izin almaktan kovulacaktım neredeyse. Her akşamüstü Osman Bey durağında buluşuruz. Sokak sokak yürürüz. Kılıksız bir emlakçının peşinde. Ben her eve bayılırım. Ay çok beğendim, bunu tutalım derim. Eşim pazarlık edecektik, edemedik senin yüzünden diye söylenir. Sonunda çok şirin bir ev bulmuştuk ama nohut oda, bakla sofa, Saint Michel'in bahçesine bakıyordu cıvıl cıvıl öğrenciler. Bakın bir geriye dönmüş değil mi? Çünkü bulmuştuk demiş artık, o yaşadıklarını anlatıyor bize. Ama geriye döndüklerini, o evlenecekleri zamanki o telaşı anlatıyor. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Geriye dönüş tekniği burada hakimdir ve kullanılmıştır diyoruz. Devam edelim. Aradan altı ay geçti. Okuldan mezun olan arkadaşım bir firmada iş buldu. Bu kendi uzmanlık alanıydı. Sevdiği bir iş olduğu için kısa sürede kendini gösterdi. Firmada yükselmeye başladı. İki yıl sonra birim amirliğine getirilmişti bile. Burada özetlemiş değil mi durumu? Yani altı ay geçtikten sonra arkadaşının aslında iş bulma süreciyle alakalı bilgiler veriyor bize. O zaman buna ne diyoruz arkadaşlar? Özetleme diyoruz değil mi? Özet bilgiler sunduğu için. Peki aşağıdaki şiirdeki söz sanatını bulunuz demişiz. Bakalım. Bu sene sarışın yüzlü ilkbahar çimenler üstünde solgun yatıyor. Gizli bir elemle hıçkıran rüzgar çiçekli dalları kımıldatıyor. Bakın şimdi sarışın yüzlü ilkbahar demiş. Yani Aslında ilkbaharın yüzünün sarışın olduğunu söylemiş. Çimenler üstünde ilkbahar yatıyormuş arkadaşlar. Yatmak insana mahsustur. Burada ilkbahara yüklenmiş. Gizli bir elemle hıçkıran rüzgar. Bakın hıçkırmak, böyle hıçkıra hıçkıra ağlamak derler ya. O da insana mahsus ama rüzgara yükledim. Çiçekli dalları kımıldatıyor. O rüzgarın, o olabilir, orada problem yok ama rüzgarın e, hıçkırması, solgun bir şekilde ilkbaharın yatması e, kişileştirme özelliğini gösterir. Onları insan gibi düşündüğümüzü gösterir. O zaman teşhis yani kişileştirme sanatı yapılmıştır deriz arkadaşlar. Evet, benim sizin için hazırladığım sorular bunlardı. Ama şöyle bir kitaplarınızdan hem ödev verip hem de bir günün sorusunu sormak isterim. Günün sorusu şu: olay hikayesi deyince aklınıza kim geliyor? Durum hikayesi deyince aklınıza kim geliyor? Hikayeden kesin soru gelecek. Bunu bir aşağıya yaz, yazın bakalım. Bir de edebiyattan, edebiyat kitabımızdan arkadaşlar hikaye bölümünü şöyle bir bitirmenizi isteyeceğim. Yani nereden başlıyor? altmış yediden yetmiş dörde kadar bunu bitirirseniz herhangi bir sorununuz zaten kalmayacaktır. Evet, ödevimizi verdik. Günün sorusu geldi. Başka neler istiyorsunuz? Aşağıya bir yazın bakalım. Bir de video saatini de, canlı yayın saatini de unutmadan bir yazın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek lütfen videoyu beğenin. Lütfen, lütfen ve kanala abone olun. Bir sonraki derste görüşünceye dek, bugün iki tane daha geliyor. İkinci ve üçüncü videoda da görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç yazılılarda yüz alarak bizimle.